Bodrum'da sahil güvenlik teknesiyle lüks bir yat arasında nefes kesen kovalamaca yaşandı. Uyuşturucu ihbarı nedeniyle durdurulmak istenen tekne ihtarlara rağmen durmayıp Türk karasularından çıkmak üzereyken yakalandı. Lüks yatın aldığı hasar gün aydınlanınca ortaya çıktı. Dün gece saatlerinde Yalıkavak açıklarında Amerikan Birleşik Devletleri bayraklı 27 metre boyunda lüks yat ile sahil güvenlik botu arasında kovalamaca yaşandı. Teknede uyuşturucu bulunduğu yönünde ihbar alarak harekete geçen sahil güvenlik ekiplerinin dur ihtarına uymayarak kaçan yat Yunan karasularına yöneldi. Sahil güvenlik ekipleri de yatın peşinden gitti. Ekiplerin yatı Yunan karasularına girmek üzereyken zor kullanarak durduğu öğrenildi. Kovalamaca anları bölgede yaşayan bazı vatandaşlarca da görüntülendi. Yakalanan tekne Yalıkavak Marina'ya getirildi. Yatın ağır hasar aldığı görüldü. Yatta yakalanan 4 kişinin gözaltına alındığı, emniyetteki sorgularının devam ettiği bildirildi. Lüks yatta arama çalışmaları sürerken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.